Yardım.
Bir kenarda bir köşede görmesen de varlar. Umut gökyüzünde parlar. Ruhun kanlandıkça gözlerinden damlar. Bu saatten sonra ne bu can ne şakran, okunmadan atlar. Hayat geçmişini aratmasın artık para. Kapıyı açan ancak taraftarı var. Elinde sigarayla manzaraya daldın, sana kalan tüm hayaller. Var altında Orijinal gangsterler sana da isterler çünkü sıfır ölüm.
Bak askeri var
Anlatsak faşistlerler, azınlık mazınlık desek utanmaz hain derler, yok mu götün bunlara? Ha? Kaç isterler?
Sen
Onlar doymaz oğlum bak sürekli kat isterler. Aman evde sıkılırlar, limanda yat isterler.
Oğlum taklayı kesti amına koyayım ya.
Değişik tat isterler. Yediler acizler, bir de tac isterler.
Şu an lan.
Abi Ömer hepsi orada, hepsi orada.
Yok yok sonu yok bunun, onlar gibi olmanı istemiyorlar.
Gelir.
Cehennem cehennem, dünya kulağı ezelden. Kabahatimle benim yıldız gibi yandım söndüm geceleri.
Boş bir kovan bul, Yamanlar Dağı'ndan bir kuş. Boş bulunma ortamında barındırma kuş. Çakallar taktı gülen suratlarla güzel İstanbul'un rampasında bir kalk bir düştü.
Ahmet.
Adalet pay edildi zar ile. Efendilik bizde kalsın, bekleriz bir saniye. Bekleriz bir saniye. Herkes alsın hakkını. Yeter ki yanıt versin aklımız tedaviye. İnsan afallamasında İlkokulda sakız çaldın, on beşinde gasp, on sekizde emanet, yirmi dörtte cinayet, otuz beşte
Ömer bastı, Donuk adamlar bastı, iki aldı, Ömer üç aldı.
Bugün gece uyurken yaptım, açılma.
yavşağın kapısında yat. Kalk, gökyüzünden seyret alemi. Bitmesin metanetin, sen izledin rezaletin. Sakin ol, bugün de düşmedin nezarete.
Bana bastı. Bak onu kaçırmayın, helal.
Derin bir nefes çek, üfle kalk bir daha dene. Ha.
Kaç kaç çocuk geliyor yollar bizim ömrünü eder ediyorlar.
Ya. Kafayı yiyeceğim ben ya. Kanka sen niye kuleye doğru çıkıyorsun?
Onlar gibi olmanı istemiyorlar. Cehennem cehennem, dünya kulağı ezelden.
Helal lan. Ya
Seni koruyacağım diye ben
Yıldız gibi yandım söndüm geceleri.
Çalındı hayallerim, paramparça uykular. Oturdu gözlerimde kan, anamda bolca kaygı var. O nemli gözlerinde yaşla, dilinde dualar. Beni görmek istedikçe tek bir parça bitmez dualar. Hayatlar hep çetin yolu bulmak için mücadele ve sıyrıldığım taş değil ki düşmemek de mesele. Düşmesek de dilene yine de her gün eşele. Bana da uğramayalı oldu bayağı, gamdan ötede hiçbir neşede. Umursanmaz hatırım çünkü yok yararın artık. Önde bak geriye nerede söyle bitmeyecek aşkın. Söküldü ciğerlerin yerine koyduğun o şarkı kaldı yarıda, kimler için söylenecek artık. Konuşur sinekler hep malikanelerinden, sesin duyulmaz çünkü burada kenar mahallesin sen. Dilinde türküler hep memleketinden, bir parça anlatırken gurbet elde kimse değilsin ki sen.
Kaç kaç çocuk geliyor yollar bizim ömrünü eder ediyorlar. Yok yok sonu yok bunun, onlar gibi olmanı istemiyorlar.
Bak ya, bak ya.
Cehennem cehennem, dünya kulağı ezelden. Kabahatimle benim yıldız gibi Yandım söndüm geceleri. Kaç kaç çocuk geliyor, yollar bizim ömrünü eder ediyorlar. Yok yok sonu yok bunun, onlar gibi olmanı istemiyorlar. Cehennem cehennem, dünya kulağı ezelden. Kabahatim ne benim, yıldız gibi yandım söndüm geceleri.
Kaç istersen, kaç istersen, satar mısın hatıranı nakit versen? Kaç istersen, vakit varken ya da gel benimle gençliğini yak istersen. Kaç istersen, kaç istersen, satar mısın hatıranı nakit versen? Kaç istersen, vakit varken ya da gel benimle gençliğini yak istersen.